Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 23 Şubat'ta A101 markete gıda temizlik ürünleri de gelecek. Birlikte bakalım neler geliyor. Yöremce pilavlık bulgur 5 kilosu 75 lira. Ovadan Osmancık pirinç 5 kilo 135 TL. Billur iyotlu rafine tuz 3 kilogramlık ambalajı 39 lira. Galle jalapeno turşu 3 kilosu 67 TL. Dondurulmuş piliç baget kilosu 40 lira. Galle karışık turşu 3 kilo 45,50. Galle salatalık turşusu 3 kilo 44,50. Seymen reçel çeşitleri 380 gram 23 TL. Nutmaster kakaolu fındık kreması yarım kilosu 30 TL. Seymen çiçek balı çeşitleri 640 gram 75 lira. Çotanak aspir yağı 5 litresi 139 TL. İçim tam yağlı taze beyaz peynir 900 gram 105 lira. 23 Şubat A101 gıda temizlik indirimlerinde Kuşadası klasik inek peyniri 500 gram 74 lira. Leonassa pancar turşusu 19 TL. Ekici tereyağı 32,50 125 gram. Baby Turco doğadan bebek bezi çeşitleri her bir paketi 139 lira. Koroplast mikrofiber mutfak bezi ikili 20 TL. Beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olabilirseniz sadece resmi kataloglardan gerçek ürünleri doğru fiyatlarıyla sizlere haber veriyoruz. Koroplast çok amaçlı temizlik bezi ikili 20 lira. Peros toz deterjan çeşitleri 12 kiloluk 190 TL. Biotol bulaşık deterjanı 4 kilo 45 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti yüzlü 249 TL. Komili sıvı sabun çeşitleri 3 litrelik 30 lira. VIP Mop temizlik kova seti 275 TL. Hiper Hipo Ultra çamaşır suyu çeşitleri 3 kiloluk 44 TL. Ağda bandı 55'li 23,50. Ağda bezi 25 metre 17 lira. Kartuş ağda 100 ml 17 TL. Pure Baby ıslak havlu çeşitleri 50'li 5,50. Eko Mavi Dünya peçete 200'lü 14,50. Lezita piliç salam 1 kiloluk ikili paketi 72,50. Süper Fresh ayçiçek yağlı ton balığı 75 gramlık üçlü paketi 50 lira. Indomie Jumbo paket noodle çeşitleri 7 TL. Koska yer fıstığı püreli tahin pekmez tüp 7 lira. Koska tahin pekmez tüp ikili 7 TL. Kent Boringer içecek çeşitleri karadutlu ve kivili 27 lira. Kocatepe toz içecek çeşitleri sıcak çikolata ya da salep 25 TL. Froland dondurulmuş 3 peynirli börek 400 gram 38,50. Sarıyer şekersiz gazlı içecek 1,5 litre 10,50. Santa Sofia lazanya 23 lira.
Dankek lokmalı kek çeşitleri 14,50. Ülker çizi zeytinyağlı kekikli 5,50. Cino gofret var. Çocukluğumuzda vardı hatırlarım. 2,75, portakallı mı kayısılı mı öyle bir şeydi. Çerezza baharatlı mısır cipsi 20 lira. X-Roll bisküvi pötibör 34 lira. Eti kraker 9 TL pizza kraker. Bitter Wins bitter sütlü beyaz çikolata 40 lira. Haribo yumuşak şeker 12,45. Sütlü kaşık çikolata 13 lira. Yüz serumu çeşitleri 35 lira. Erkek vücut spreyi çeşitleri 25 TL. Kadın vücut spreyi çeşitleri de 25 lira. Isıtıcılı ağda seti Agis'ten 75 lira. Tüy dökücü spreyi Agis marka 20 TL. Eznevita gıda takviyesi çeşitleri 23 lira. Gıda takviyesi çeşitleri 60'lı D ve C vitamini 16 TL. Eznevita B12 vitamini 30'lu 16 lira. Kolajen 20'li 23 TL. Magnezyum 20'li 23 lira. Propolis damla 20 TL. Gıda takviyesi Hekimce 60'lı 29 lira. Natürel Hekimce macun çeşitleri var. Bunların da tanesi 30 lira. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.